Evet arkadaşlar, şimdi alfabeye başlıyoruz. A harfinden başlayacağız. Kız Kulesi'ni çizmiştik. Bir de kalem tutma ile ilgili bir videomuz var. Eğer o videoyu izlemediyseniz bu videoyu izlemeden onu izlemeniz gerekiyor. Çünkü kalemi nasıl tutacağınızı görmüş olacaksınız. Çünkü kullanmış olduğumuz kalem normal kalem gibi her şekilde kullanılmıyor. Sadece kesik veyahut da düz uçlu olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bizim kalemimizin bir ölçüsü var kullanabilmeniz için. Yani sentez alfabesini yazacağız. Sentezin de 3, 3 veyahut da 4 ve 3 nokta olmak üzere 9 tane noktadan 10 tane noktadan bir nip ölçüsü yapmanız gerekiyor. Bunu yapmanız gerekiyor çünkü yazının boyutunu sizlere gösterecektir. Tabii zaman zaman bazen fazla olabilir, bazen tam olabilir. O çok fazla sıkıntı değil. Ama şöyle bir durum var ki bu ölçüyü kullanmalısınız. Yani 3 olur, 4 olur. 3 biraz az olabilir ama 3 nokta biraz az olabilir. 4 tane yapabilirsiniz. 3 tane yapabilirsiniz. O artık sizin keyfinize bağlı. Şimdi A harfini yapıyoruz. A harfini sentez alfabesi sadece bu. İtalik ve gotik isterseniz ileriki zamanlarda ona da başlarız inşallah. A harfi şöyle başlıyoruz. Bu şekil başlıyoruz. Bu şekil iniyoruz. Ve bu şekil sonlandırıyoruz. Küçük A harfi sadece bu kadar. Tabi bunu daha basit bir şekilde şöyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde yapanlar da var tabi. Ama yapar mısınız bilemiyorum ama şunu yapmanız, biraz çalışıp bunu yapmanız daha doğru, daha güzel olacaktır. A harfini yaparsanız birkaç tane harfi çok rahat bir şekilde yaparsınız. Çünkü bazı harfler var ki A harfine benzer. Aynı şekilde A harfine benzeyen D harfi var, G harfi var. Bunları çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Aynı şekilde P harfi de benziyor. B harfi ise önce bir çizgiyle başlıyoruz. Yukarıdan aşağı iniyoruz. Tam burada bırakıyoruz. Bu şekilde. Sonra şuradan alıyoruz bir tırnak. Şu şekilde geliyoruz. Sonra aşağı inip aynı bu şekilde bırakıyoruz. Sonra uçlarını birleştiriyoruz. Şurası B harfinde çok önemlidir. Size çok yardımcı olacak. Yazınıza tat katabilmek için, güzellik katabilmek için size yardımcı olacak bir çizgidir burası. Şöyle ki nasıl yaparsınız? Böyle yaparsınız.
Burada tırnak bırakmıştık ama bu tırnağı burada bırakmadık. Şöyle yapıyoruz, geliyoruz, sonra bu şekil iniyoruz ve uçlarını birleştiriyoruz. Şimdi flourish atacağımız zaman isterseniz bu şekil gidebilirsiniz, isterseniz bu şekil gidebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde toplayıp bu şekilde gidebilirsiniz. Artık tercih sizin. Yazıya göre bu şekillendirilecektir, şekillenecektir. Sonra A harfini tekrar yapalım. Çok hoşunuza gitti. Mesela bazen dersiniz ki farklı bir şey yapmak istiyorum. Güzel bir şey olsun derseniz şöyle inersiniz. B harfinde ve başka bir B harfi. Ve bu çizgiyi tekrar kullanıyoruz. Sonra A'yı da yaparsak babayı yazmış oluruz. A harfinde en sonda şu tırnağı atmadan eğer bırakırsanız şöyle de devam edip son kısmını doldurabilirsiniz. Artık bunu bu şekilde devam edebilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Veyahut da bu şekilde yapabilirsiniz. Artık bu tercih sizin. Babayı yazdık. A, B harfini böyle görmüş olduk. Şimdi eğer ki mesela yazıyı yazmak istiyorsunuz ama elinizde kaleminiz yok. Bu Edding B kalemle yazıyorum. Veyahut da paralel pen 3.8'i yazabilirsiniz. Eğer ki bu kaleminiz yoksa şöyle iki tane kalemi alın, yan yana bantlayabilirsiniz, iple bağlayabilirsiniz, lastikle bağlayabilirsiniz, burada olduğu gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde yazıyı öğrenebilirsiniz. Ama ilerleyen zamanda bu kalemi alma durumunuz olacaktır. Almanız gerekecektir. Şimdi bir de bu kalemle, yani kurşun kalemle bunu deneyelim. A harfini yapmıştık. Tabi biraz üstteki kalem hafif ileride olması lazım. Ve şu şekil. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra yerlerine birleştiriyorsunuz sadece. A harfi. Tekrar yapıyorum. Bu şekilde geliyorsunuz. Bu şekilde iniyorsunuz. Ve A harfi. B harfi indiniz, bıraktınız. Çıkıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var ki bunu yaparsanız şu şekil karalamanız gerekecek. Tabi yapmasanız da olur ama yaptığınız takdirde ne yapmış olduğunuzu göreceksiniz burada.
Ve bu şekil kurşun kalemle de yazabilirsiniz. Şurada aynı şekilde baba olduğu gibi orada baba yazmıştık. Burada da iki harfi tekrar yazalım babayı. Şu şekil. Umarım görüyorsunuzdur. Kamera bunu görüyordur. Yoksa sıkıntı. Evet. Bunu da yazdık. Tabi bu sonradan birleştirilecek bir şey. Veyahut da farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Flourish yapmayı sonradan öğreneceğiz. Biraz önce burada farklı gitmiştik ama burada da farklı bir şekilde yaptık. Şöyle de yapabilirsiniz. Ve buradan alıp bu şekilde yapabilirsiniz. Başarılar diliyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere.